Can Forsa.
Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bu yoldan dönmek. Sarışınlar istiyor beni görmek. Semsert sanki mermer. Haftada beş gün berber. Bana inşallah öl derler. Öl bense hiçbir zaman ölemem. Bilmiyorum hiç neredeyim. Beş dakikaya her yerdeyim. Sen de her zaman yerdesin. Yanıma çirkin kızlar gelmesin. Allah'ım sanki cennet bura. Sen yazı ol aşk ben hep tura. Allah'ım sanki cennet bura. Tesisat vurur Berlingo'da. Boş ver, boş ver bebeğim. Bizi zaten çekemiyorlar. Artık amcalar ilgilenmiyor. Magazinciler yakalıyorlar. Semsert sanki mermer.
Beyler, Noxus klanı anlaşmalı V S'ye gelmemiştir. Saat yirmi iki sıfır sıfıra anlaştık. altmış kişi burada toplanmışız, atlayamıyorlar. Artık klanımız arasında dağılırlar mı ne yaparlar bilmiyorum.
Kanka sesin gelmiyor tekrar.
Bok gibi geliyor sesin.
Sesin gelmiyor.
Kardeşim Faça Furkan, bastım size hem de ilk turdan. Hadi siktirin gidin buradan, senin gidişlerini yesinler. Latte, N'Golo N'Golo Kante, gülüşüm sahte, sahte, N'Golo N'Golo Kante. Gelin konsere hadi çıldırın, gelin poz verin bana çıldırın. Yapıştım koltuğa Ali Koç gibi, tek çaremiz Aziz Yıldırım. Bütün eller sağdan sola, salla kalça sağdan sola, sigaralar soldan sağa. Poçi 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 pow. Çalar şarkı fonda poçi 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 pow. Tüm gece piyasa kafam çok iyi çok iyi çok iyi çal. Beatler fonda kafam gibi bomba. Hatunu gördüm dedim hayat onda. Poçi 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 pow. Cefret organize baba bomba.